Merhaba arkadaşlar, ben Park Garaj'dan Aydoğan Doğan. Yeni bilgi, yine bilgi. Aracımız Chevrolet Cruze. Aracın şikayeti, baskı balata şikayeti de geldi. Şanzımanı söktük. Gördüğümüz şu olay var. Bakın. Net görebiliyor musun Alp?
Evet.
Krank ileri geri oynuyor.
Evet.
Kenar yatakları boşluk yapmış.
Neden olur?
Bu neden olur? Baskı balatayı geç değiştirmekten kaynaklanıyor. Zamanla otomatik manuel araçlarda, Cruze'larda devre sertleşir. Devre sertleştiği için her baskı uyguladığınızda bu şekilde kranga basınç uygular. Bunun için normalde motorun sökülüp krangın değişmesi lazım. Yani baskı balatanızı 80.000 kilometreyi geçirmemeyi şey yapın. Ne yapın?
Ne yapın? Tavsiye ediyorum.
Tavsiye ediyoruz.
Motorunuzun sağlığı için.
Evet, bakın.
Yoksa krangınız böyle hareket eder.
Gider, maliyetler yükselir.
Evet, çözüm nedir?
Çözüm erken baskı balata değişimi. Bunun için de krank değişmesi lazım. Motor aşağı inecek.
Komple rektefe.
Yatak, yorgan.